Lan gel buraya gel. Gel. Kaçın. Nereye kaçan be bro? Nereye kaçan? Mesela anlatsana bro. What's your nick nick? Tak tak tak. Ya yallah AVM AVM.
Hoş geldiniz.
Ne yapıyorsunuz lan siz? Sen vallahi sapıksın ha. Bam! Abi lan oğlum senin ne derdin var? Ben sana yumruk attım diye mi sen böyle kafayı yedin? Yapma! Adam hileci çıktı. Yapma işte, yapma. Eğer bu adam ban yemezse ben bırakıyorum kardeşim PUBG'yi. O kadar diyorum. Yemin ediyorum hayatımın en korku dolu anlarını yaşattın bana.
يا بهجة صابر.
يا اسطى.
Hey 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 yo wow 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 wow.
Allah kurtarsın.
واو واو واو.
Ay bro, bro, selamun aleyküm ve rahmetullah.
تعال بوشنكي.
Tale Poşiki, give me your name, name, name. What's your nick, nick?
عمر.
MR, MR, AVM.
أمك الأكل بتاعك مش عاجبها؟
Allah belanızı vermesin. Cin mi girdi içinize, in mi girdi belli değil be. Vallahi değişiksiniz lan. Tavuk sesiyle konuşan bir insanla tanışır demeyecek ya. Horoz, horoz sesli bir insanla tanışır demeyecek. Vallahi bir gıt gıt gıdak demedi yani vallahi. MR AVM mi lan acaba? Ondan mı bahsediyor? Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşında var için yepyeni bir Arap Mobile, pubg Mobile, Suriye Mobile, hayır Afgan Mobile videosuyla One Man Squad şeklimizde tabii ki siz bebek izleyicilerden beraber, tabii ki sizlerden bahsediyorum arkadaşlar bu bebek derken. Abicim gel, tabancam var, gel gel, yana mı atladın sen? Tabancayla seni vurdum mu? Yaptım mı sana öyle bir şey? Gel. Gel. Tak tak tak. Ya yallah AVM AVM. AVM. Nereye gitti lan adam?
Biz buradayız.
Lan. Lan gel buraya gel. Gel. Ya.
Helal lan Yusufi.
Asey çok kötüsünüz. MR AVM değil kardeşim. Turkish AVM. Gel buraya gel. İyi başladık, güzel başladık, şansa bala yaşadık diyenler şu anda bu videoya beğeniciklerini attılar bile arkadaşlar. Bir tabanca daha ne yapabilir? Yumrukla silahlı adamların üzerine koşan bir barışçıdan bahsediyoruz. Lan, lan halen daha... Bekle. Gel bakayım şuraya bir. Aha. Kardeşim sen orada bir bayıl. Sen orada bir bayıl bayıl. Sen orada bir bayıl. Bekle. Dur. Gel bakalım. Buradaydın.
<laughs>
Lan. Lan bu nereden çıktı?
Vay ananın.
Bir dakika. Ne oluyor? <laughs> Değişik bir olay oluyor, bekle. Arkada çok kill var, arkada çok kill var. Bir dakika. Sen bir git abicim, sen bir git. Önümde. O shotgun var ya. O shotgun yemin ediyorum beni öldürürdü bitirirdi ha. Ne yapıyorsun lan burada?
Bu shotgun'dan mermi yesek var ya şu an 2 gün su içmiyorduk arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Çok güzel bir başlangıç yaptık. Gerçekten tü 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 tü.
Mükemmel, mükemmel.
Kendi kendime göz değdirmek istemiyorum. Bekle. Altta duruyor bak bak. Gel buraya gel. Nereye kaçan be bro? Nereye? Nereye kaçan? Mesela anlatsana biraz. Bana biraz anlat anlat. Nereye kaçan? Vallahi kafayı yemişsiniz siz ya. Yemin ediyorum çıldırmışsınız oğlum. Ne gerek var ya kaçasın? Vur, çatış.
Tabii efendim.
Birbirimize vuralım, saplayalım oğlum. Hain oluş tabancayı da atmasaydım keşke var ya. Tabancanın bende bir anısı oldu ya. Gerçekten güzeliz. Gerçekten güzeliz. Artık ben şu sesi kapatayım isterseniz. Sıkıntı çıkacak. Artık buradan millet ses katmaya başlayacak. Hemen dibimde bir adam var. Lan vuramadık. Vallahi vuramadık. Bekle. Şöyle bir bomba çektik.
اه.
Aha. Ne yapıyorsunuz lan? Ne yapıyorsunuz lan siz? Yallah lobi. Yallah yallah. Yallah my Arab brother yallah. Hadi bu MRC'ydi. Bu sesler hatırladım. Vallahi sesten çıkar. Ulan çocuk şansa bala diğeri vuruyordu ha beni. Yemin ediyorum. Bu şansın %10'u bende olsa var ya. Ah. Daha var. Daha çok adamımız var. Bekle. Üst katta mı? Yan binada. Okey. Şöyle bomba çeksek. Nereye geliyorsun oğlum sen? Vallahi sapıksın ha.
Ya ne öyle geliyorsun, aklımız gitti.
Sen açtın kendini ya dostum. Neydi lan bu hareket? Adam üzerimize oynadı arkadaşlar. Gördünüz mü? Gerçekten ben başka bir şey söyleyeyim. UMP mi vardı sende bro? UMP varsa alam ah ah. UMP olacak var ya şu an. Neyse tam olarak şu an bence 10 numara 5 yıldız ilerleyişimize devam ediyoruz. 12 tane leşçimiz var. Daha bir sürü adamcık var. Güzel oyundayız. Güzellerle beraberiz. Daha bunlar kalkıp kalkıp gelecek de. Ben burada çok artist Aha. Bu ne? Aha. Ne yapıyor? Oğlum derdin ne senin? Bu ne yapıyor? Ha orada bıraktı adamını. Ha beraber loot. Olmaz öyle olmaz öyle olmaz. Öyle bir şeyim var ya. Ben burayı 5 saat burada ter dökmüşüm burayı ele geçireyim diye yaptığım adamlık değil bu arada arkadaşlar. Adam bir daha canlansın diye ölüme dağıtıyor. Aa yerim lan seni tatlı çocuk. Daha yeleğim hiç iyi durumda değil. Seviye bir yelek beni gerçekten korkutuyor arkadaşlar. Benim anında bir drop param 30 param var. Kafaya yersek öldük. Kafayı yersek öldük.
Ne oluyor? Nereden sıktı lan o? Nereden sıktı? Bak korkutmayın beni çocuklar. Arkamda biri varsa çıksın. Arkayı sevmem. Hadi be, şurada bir sprey testi yapalım be. Hadi. Yo. Beyitliyorum bir. Bir daha beyitledim. Bir daha baksana. Bir daha. Ya hedi vurduk da yok yok. Bu orada kaldı abi. Bu orada kaldı. Korkanın çocuğu olmaz bro. Hangi kat bu? Bir kat mı o kat mı anlamadım ki. Abicim sen kafayı yemişsin. Why you camper? Why you camper bro? Why? Neden camper? Neden? Vay be. Ah lan. Vallahi üzüldüm ha bu çocuğu vurdum diye. I am so sorry bro. I am so sorry bro. I am so... Gel. Bas git. Bir daha burada camplediğini görmeyeyim senin. Yallah. Adam öldü. Adam donuna kadar verdi arka. Bir adamı canlı canlı nasıl soyulur? Böyle soyulur işte. Bak gördünüz. Bence 10 numara 5 yıldızlı bir kafa attık buraya. Hızlıca bu adamı harcadık gittik. Ha, en sevdiğim buggy'yi sürüyormuş bir de. Yapacak bir şey yok abicim. Pusmadan önce düşürecektim bunları. Devam. Ben artık gidip kendime güzel bir yelek alabilir miyim? Teşekkürler. Şuradan bak şimdi. Bir yelek alıyoruz, tamam mı? Ben şunları da alayım. Ulan 3 para daha olsa mükemmel olacakmış ya. Neyse dert değil. Olsun, 40 mermi olsun. Bizim olsun. Ama belki para vardı lan şurada. Ben size bir şey söyleyeyim mi?
I got supplies.
Ben orada ses duydum ha. Ses var burada. Ses var burada. Bir dakika. What? Aldım o sesi. Aha. Krem motoru yerinde gördüm. Abi yok yani gerçekten bu her yere kafa atarım da yani şu in midir cin midir belli olanlarla öyle vallahi uğraşmak istemiyorum çok ya. Gerçekten bize bir takım talihsizlikler yaşatacaklar gibi hissediyorum. Aha.
Ben bunun Doh olduğuna inanmıyorum ya. Harbi Doh'tan farklı bir şey vardı burada ve beni galiba keklediler. Beni galiba keklediler. Çok da bir dert değil. Ben burada başka bir adam var diye düşünüyorum ha. Benim aldığım ayak sesi Doh'un sesi değildi bence. Ulan Doh, boş yere bizi strese sokuyorsun be bro. Ha? Şöyle seslerle gelin bana ya. Geldim geldim. Size de geldim. Hepinize geldim. Sıkıntı yok. Aha. Bak. Bak lastiğimi aldı ya. Aynı adam mısın lan sen? Ha? Aynı adam mısın sen? Abi. Lastiğimi aldı şerefsiz. Yapma ya. Yo yo, yapacak bir şey yok. Dön, arka lastiği aldı bir de. Çok sıkıntı bir lastiği aldı.
5 minutes later.
Hadi. Yok, adam Magi'ye binince birden kedi oluyor. Magi'den indiğim zaman direkt farecik. Bak. Bak çocuk. Ben çok pislik bir adamım, tamam mı? Al sen şu iki tane bombayı. Bak göstermiyor kafayı. Sen nane yemedin mi oğlum? Ulan çok kötü vurdu. Sığıyı dönmem lazım. Bam! Çok kötü vurdu. Ben vurdum, o da bana vurdu ya. Tamam. Sen şimdi nane yedin. Soldan oynayacağız. Gel bakalım. Ananı. Bekle. Şuradan vurdurup seni kafana attık mı?
Abi adam da oğlum sen harbi aynı adammışsın sen ya. Lan oğlum senin ne derdin var? Ben sana yumruk attım diye mi sen böyle kafayı yedin? Lan bu ne yapıyorsun lan sen? Bak bir de aynı buggy'yi almış gelmiş ya. Lan senin derdin ne derdin? Ben anlamıyorum. Yemin ediyorum hayatımın en korku dolu anlarını yaşattın bana. Gerçekten helal olsun ya sana. Oğlum what's your problem? Bak burada da sen öldün. Lan başka bir yerde ölmeyeceksin. Gel buraya gel. Gel lan gel gel. Gel buraya gel. Gel buraya bak gene lootlarını atıyor. Allah Allah. Sapık. Sen çılgın mısın? Ha? Sen çılgın mısın? Bir daha yapmayacaksın abicim. No camp no. Hele şükür kurtulduk. Ya ne ara lootlarına ne ara geldi bu çocuk ben anlamıyorum. Shotgun bir de getirmiş ya. Gelmiş kendi lootunu almış. Vallahi var ya bunlardan korkulur abi. Bunlar farklı oyuncular ya. Bunlar kafa yok ya bunlarda. Yemin ediyorum size kafa yok. Güzel. Yani yeleğimizin kaskımızın içine etti bir şekilde. Ben bir şekilde bir bulacağım. Bulacağım artık. Bir tane araç bulacağım. Yapacak bir şey yok. Ben bir tane kask yelek bulacağım. Gerçekten şu stres. Vallahi bak her beğeni, bu videoya atılan her beğeni bu camperlara, bunlara bir tokat. Vallahi atalım şu beğenileri. Canlandıralım arkadaşlar. Bir 30.000 beğenisi var bu One Man Squad'ın ya. Gel, çok zevkli maç. Vallahi çok zevkli maç. O ne? Lan! Lan tekerleğin gitti. Tekerleği alo. Vallahi çocuklar sıkıntılı. Vuramadık adamı. Adamı vuramadık. Ya bir şekilde vuramadık o adamı. Abi bana bir de sniper mı deniyorsun sen? Yani ciddisin. Abicim. Gel buraya gel. Nereye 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 oğlum ya? Ya nereye ya? Fight almıştı. Gel dedin geldik. Allah Allah bu da benim bak. Tamburcu. Tombul tombul. Güzel. Severim böyle oyuncuları severim. Güzel oyuncusun ama vesselam yani. Kaçmaya ne gerek var? Lastiğini aldık alt tarafı. Getir bizim yarın sanayiye. Vallahi bizim Turgut Usta halletsin yani. Ne bu? Bu dert ne yani? Anlamadım. Alt tarafı lastiğin gitti. Triplere gel. Dur lan bombalık yerimiz var. Biz niye bomba almıyoruz? Al abi al. Molly de candır ya. Atarız birazdan adamın kafasına. Ya acaba UMP salsam mı? Salmasam mı? Tartışmalı. Bence UMP'yi salalım. Bir güzel sniper'cık oynayalım. Özlemişizdir diye düşünüyorum. Sal sal. Bu adam hazır böyle yapmışsa bir bildiği var bu kardeşimin. Tamam. Güzel. Çok tatlıyız. Çok güzeliz. Sizler de tabii ki çok güzelsiniz. Hemen hızlıca diğer takımlara gidelim. Yani şurada şu açıkta şunu almak istemiyordum ama aldık artık ya. Yürü. Lan burada adam var. Oğlum ne yapıyorsun sen?
Oğlum siz deli misiniz? Yanmıyor musun sen içinde? Kilim mi çaldın sen? Aha. Oğlum bir dur lan. Abicim ben buradan tıyara. Ben size söyleyeyim. Yapma. Ya çok saçma oynuyordun. Adam hileci çıktı. Yapma işte. Yapma. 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 Ya geldik sonunda gene şu one man squad'ı çekelim çekelim de abi. Anlamsız. Anlamsız. Yani bu kadar düz mermi atan adamdan korkacaksın. Ya çok kötü bir oyuncudur ya da gerçekten vardır, eli güçlüdür. Merak ediyorum. Hileci abi. Yani o abi adamın 20 leşi var. Hileci mi olacak değil. Hani yani şimdi genelleme de yapmayalım. Eliyle koyduğu gibi adam bulacak şimdi, izleyin. Net eminim, biliyorum yani. Hayır kuşu muşu. Kuşu falan da var. Ne yapan? Al işte. Bizim Türkler galiba karşıdakiler. Al işte. Çok güzel görmesi var ya çocuğun. Bak. Eğer biraz daha izleyelim. Şimdi çıkacak birkaç tane çıkıyor. Ama bir sonra izleyelim. İzleyelim. Gerçi o kadar güzel bir oyun. Tatlı, güzel sohbet ettik. Güzel muhabbet. Ne yapsın o adam, ne yapsın? Bizim Türklerden kardeş adam. O da ne yapsın? Benim gibi gidecek yani. O da bir umut diyeceğim de aracı falan da yok galiba. Olsa da neye yarayacak? Bak adam orada takılıyor yani adam. Bana nasıl görüyor? Arkadaşına bakıyor hemen. Hadi be çocuk. Hadi be çocuk. Belki vurursun. Hadi lan. Hadi lan. Yes. Adamım benim. Yürü. Yürü Vortex, seninle gireceğiz bundan sonra. Adamda sadece görme varmış. 31 defa şu madalyayı kazandığımız bu oyunda gerçekten böyle bitmemeliydi ya. Vallahi bak. 2732 hasarlık. Raporlayalım abi, raporlayalım. Nereden raporluyoruz? Hile. Eğer bu adamı kontrol edin. Eğer bu adam ban yemezse ben bırakıyorum kardeşim PUBG'yi. O kadar diyorum ben size. Yok böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok. Rezillik, rezil rüsva ya. Bebek gibi oyundu. Bebek gibi oyundu.
Umarım arkadaşlar, umarım hoşuna gitmiştir. Gerçekten çok çok böyle eğlendim yani. Ben bu oyunu oynarken cidden bu One Man Squad'da çok eğlendim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eğer hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi ve abone olduktan sonra zilinizi tüm olarak ayarlamayı sakın ama sakın unutmayın diyorum. Kalın sağlıcakla. Diğer videolarda görüşmek üzere. Ekrandaki videolardan izlemediğiniz mutlaka vardır. Onlardan bir tanesine tıklayıp geçip bu videoyu da izlemeye devam edebilirsiniz diyorum. Kalın sağlıcakla, hepinizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.